Yıllarca insanlar Kur'an-ı Kerim'i okudular. Resulullah'ın hadislerini okudular. Adem Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın kıssalarını okudular. Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın kıssalarını okudular. Resulullah'ın hayatını okudular. Elçilere imanın zorluğunu, ne zaman bir topluluğa bir elçi göndermişsek hemen onu yalanladılar. Ayetinde Rabbimizin buyurduğu üzere elçilerin yalanlandığını, az sayıda insanın iman ettiğini okudular. Ama yine de her dönemde yeni bir elçi beklerken bir masal kahramanı gibi insanüstü bir şey beklediler. Musa geldiğinde "Allah beni aranızdan peygamber seçti." dediğinde işte o masal kahramanını karşılarında göremedikleri için o güne kadar içlerinde bulunan bir Musa'nın Allah'ın elçisi olduğuna inanamadılar ve büyüklendiler ve yalanladılar. Alay ettiler. O gün İsa Aleyhisselam geldiğinde aynı şekilde karşılarında bir masal kahramanını bulamadıkları için içlerinden bir insanın günün birinde "Allah beni aranızdan peygamber seçti." demesine şaştılar. Resulullah geldi aynı şekilde. Yıllarca bekledikleri ama masal kahramanı gibi bekledikleri, insanüstü bekledikleri, hayallerinde büyüttükleri o masal kahramanını göremedikleri için Abdullah'ın yetiminin "Allah beni aranızdan peygamber seçti." demesine şaştılar. Nasıl olabilir? Allah aramızdan bu Muhammed'i nasıl seçebilir? Ayette Rabbimiz seni gördükleri zaman Allah'ın peygamber olarak gönderdiği bu mu diyerek Seni eğlenceye almaktan başka bir şey yapmazlar buyuruyor. İşte o gün Resulullah'la aynı şekilde alay ettiler. Bir masal kahramanı bekledikleri için. Evet, bugün kıyametten evvel son defa Allah yeryüzüne bir elçi gönderdi. Ama gökten bir melek indirmedi. Ve insanlığın beklediği bir masal kahramanı da göndermedi. Adem Aleyhisselam'dan günümüze olduğu gibi içlerinden bir adama vahyetmiş olmamız onlar için şaşılacak bir şey mi oldu? Ayetinde buyurduğu üzere yine içlerinden bir insanı, insanlık içerisinden bir insanı, her dönemde olduğu gibi kullarından bir kulunu günün birinde seçti, elçisi olarak seçti, vazifelendirdi. Ama kullarından bir kulunu gökten bir melek indirmedi. Bir masal kahramanı göndermedi. İçlerinden bir adam. Evet, Rabbimiz kulunu elçisi olarak seçti. Bugün de insanlığın bakışı aynı. Bekledikleri masal kahramanı gelmedi. Onun için de içlerinden bir adamın Allah'ın elçisi olduğuna bugün de inanamadılar. Evet, masal kahramanını beklemeye devam ediyorlar. Evet, Rabbimiz kulunu elçisi olarak seçti. Ve mahşer günü insanlığın karşısına çıkacak. O gün Allah'ın elçisi olduğuna inanacaklar. Ama faydası olmayacak.